Introducing your champion.
They say death catches up to everyone.
Lifeline'ı Sami aldı ya.
<laughs> You can certainly try.
Cloud iki ile kablosu arasında fark var mı?
Yine mi aynı map? Hmm.
Eray abi Ferit'e versene jump'ı.
Abi nereye inelim? Fark etmez ya.
I will choose our location for battle.
Nereye inelim?
You thought you were better than me. Now you know the truth.
Ferit şurayı hatırlarsın sen.
Bence neresi lan?
I say we land here.
Yok ya, oraya geç kaldık oraya. Şuraya
Ya oraya geç kaldık
This may be a good place
inelim ya.
da şeyde turnuvada diyorum ya.
to land.
Aynen aynen. Oo, aa evet. Ulan ne kanser yerde ha turnuvada.
Prepare for battle.
Map'te bazı yerler var. Blood'la oraları okutunca bir sonraki safe'i gösteriyor. Map'te işareti var. Allah Allah.
O Blood'la değil ya. Pathfinder'la değil miydi o?
Ben benim de bildiğim Pathfinder ya. Şurası işte. Mesela buradaki şey.
Aynen. Şu.
Anten. Antenleri şey yapıyorsun, okutuyorsun.
Ferit bana de ki Sami ben Wingman buldum de bana.
Attention. First blood.
Bulamadım.
Onu fullleyeyim sana.
First blood.
Round one.
Vallahi bulamadım.
Beginning ring countdown.
We're all inside the ring.
Şu Volt S M G nasıl ya? Energy Equated S M G. Chat bu iyi mi? Bir sıkacağım.
Extra supplies over here.
Oğlum iyi gibi ha.
Ee, burada iki level kask var. Ay kask diyorum. Ee, body shield var. Alacaksanız.
Tamam. Eray alsın ya.
Tagledim onu.
Çok iyi.
Attention. There is a new kill leader.
Allah Allah. Böyle şeyleri hiç söylemiyorsunuz chat.
Be aware of the new kill leader.
Tünele doğru gidelim mi? Da benim bir tek L-Star'ım var.
Ee, babuş bir loot yapalım ya. Ha?
Evet de işte tünelde yaparız diye dedim ya. Yok kalmadı çünkü burada.
Babuş bir sal ya.
Tutunacak yer.
Ha? Sal da lootlayalım ya. Buralarda var hala loot ya.
Ne oluyor? Discord.
Çalışıyor mu diye baktım ya.
Kill leader eliminated.
Careful.
Baktım abi.
Opening this hold.
Yani ben okey sayılırım.
Ferit biz kutu açıyoruz. Zıbafayı.
Ne kutusu lan? Kaçırdık ya.
Wingman attım yere istiyorsan.
Ay abi harbi mi diyorsun ya? Bir anda geçtim.
Fire falan var, şunu alacağım.
Marking our surroundings.
Volt S M G.
Adamlar var burada. Bayağı uzamaması.
Ferit ölme abi.
Yo yo, alakam yok adamlarla da.
Evet. Bizim.
Şunları attım yere bak, işine yararsa.
Şu yarıyor.
Attention.
Oy
Okey.
There is a new kill leader.
biriymiş.
Kaçıyorum adamlardan. Size doğru.
Sana doğru geliyorum Ferit.
Bana rushlıyor.
Taking a moment to recharge my shields.
Yaklaşıyor bana. Gözüktüm ben.
Tamam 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 geldim.
Scanning the area.
Gördünüz.
Okey.
Hala koşuyor.
I'm ready on fight. yedi bir kırk beş benden.
Ora mermi geçirmiyor ya.
Var push'um istiyorsan.
Go. Sen neyim? Armor'ın bir level ama.
Okey okey. Sik e, scanlendim.
Ben de atacağım. Ben de attım. Ben de attım.
Scanning the area.
Biri biri bir can. Bir can biri.
Birine daha kırk beş vurdum, maviden yiyor.
Arkadan oldu.
Taking fire. Arc star set.
Kırık. Bangalore kırık.
Biri dead.
Ee, yedim bir şey yedim.
Stunlıyım, evet, ben de stunlıydım.
Biri full dead.
Üste.
Önümde, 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 önümde.
Üst düştü. Üst düştü.
I downed the hostile.
Sami sen neyim? Düştü. Öldü öldü öldü.
Nice.
Out.
E, bir daha geldi galiba.
Armor'dayım Ferit, birim var.
Ses duyuyorum.
Recharging.
Geliyor.
Gel abi içeri, içeri gelin, içeri gelin.
Geldi.
Şey yap.
Yukarıdan geliyor.
Geldi.
Bir var.
Yukarıdan geliyor.
Geldi Ferit yakın.
Bir düştü.
Reload, reload.
Abi ben de reload'daydım. Helal Sami. Helal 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 helal.
Öldü.
Nice nice nice. Eray'ı da kaldır.
Tamam, seni kaldırdım böyle.
Okey. Bunu kullanmasaydın lan.
Abi şu O P'liye bakar mısın ya?
E bu bir kere değil miydi amına koyayım?
Hayır, bu kendiliğinden şey oluyor. Sana bastığım gibi öyle oldu. Bir şey yapmadım ben.
R üç yüz bir golden aldım.
Need to recharge my shields.
Enerji ammo lazım bana. Oo, bunda varmış. E, Phoenix var mı? Ulan Eden. Oğlum bir daha mı geliyor?
Taking a moment to heal.
Sami Allah aşkına şu robotunu robotunu at da bir heal'lanalım ya.
Süresi daha yeni iki saniye bekle.
Taking a moment to recharge my shields.
Doldu. Atıyorum içeri.
At içeri.
Heavy var mı mermi?
Ee, var abi, attım hepsini. Ben kullanmıyorum.
Light var burada. Şu heavy'lerden birazını alacağım. Okey. Şunları attım.
Bana şey lazım ya. Şu tepede birini öldürdüm ben.
Bana bir tane scope lazım abi. Hiç scope'um yok ya. Dur şunlardan scope bakayım. Ferit armor bas.
Evet, armor'ım yok işte.
Ne vardı ya?
Var mı sende armor?
Gel, var bende var. Attım bir tane büyük. İki tane de küçük attım. Bende dört tane büyük küçük kaldı.
Oo, burada lootlar varmış. Tamam dur ya.
Attım arkana Ferit. Bak buradalar.
Tamam tamam. Okey, I'm Gucci.
Taking a moment to recharge my shields.
Burada ne fight döndü ya.
Nice, straight and damage. Okay. Fena fight döndü ya. Allah'tan iki kişi geldiler var ya, üç kişi gelselerdi boku yemiştik.
Evet üç patlardık orada. Çünkü silahlarda reload da yoktu bir de.
Evet. Ee, şuraya adam indi.
Ee, uçtu bir tane gördün aynen.
Aynen aynen. Ultim var.
Benim de ultim geldi.
Gördün.
Bless me with sight.
Bastım ultimi.
I am Blood Thunder.
Sen neyin? Üstünden buranın.
Bilmiyorum da. Kaçıyor adamlar, kaçıyor. Evet üstünde. Bir can. Bir can o. Biri düşmek üzere.
Nereye gitmiş?
Bir H P. Abi adam bana mı şey yaptı ya gerçekten?
Bir tane adam. Geldim Ferit, sen neyim?
Yardıma ihtiyacım var benim. Yanıyorum.
Ark aşağıda adam.
Abi adam yaktı, çıkamıyorum.
Nak bu da.
Adam altınızda.
Geldim oğlum.
Altınızda bir tane de.
Öldü mü?
Öldü o da.
Nice. Huh. <coughs>
Uf, yorucu fight'tı.
Evet. Adam bir şey attı. Alevli ama termite değil.
O ultisi Ferit. Evet evet ultisi. Fuse'un ultisi o. Abi enerji ammo ya. Şu an tek isteğim o yani.
Healing my wounds.
Su gibi içiyor silah.
Enerji değil mi?
Evet.
Sen de S M G mi kullanıyorsun şeyin?
Volt, Volt, Volt kullanıyorum ben de.
Aynen ben bayağı iyi lan o silah.
Evet çok hızlı vuruyor ya.
Countdown.
Ve damage de iyi silah.
Evet, damage iyi.
Bir tane şundan çağırdım.
Replicator being delivered.
Sarı holo var burada, işinize yarar mı?
Scanning the area.
Ee, sarar.
Sarı holo. Sen al onu Ferit.
Beni sarar. Ha, bunu takamıyormuşum. Şeye, golden silah. Okey.
Ee, bu var. Bu ne? Mobile Respawn. Aynen Mobile Respawn'u da aldım ben.
Tamam, nice. Güzel, gidin.
Şu buradaydı değil mi bu holo? Aynen. Okey. Şöyle değiştirelim.
Zırh alayım şuradan da, hala maviyle geziyorum.
Aynen orada zırh var abi şeyden. Airdrop'ta.
Marking our surroundings.
O ne?
Durum ne Ferit? Drop düştü galiba ya buralara bir yerlere.
Ha, okey. Durum iyi.
Burada mor çanta var.
Backpack here. Level three.
Cukkaladım.
<clears throat> Adam yok burada ya. Göremedim ben.
İçeriden ses geliyor ama.
Kim? Yo yo orada yok kimse.
Yo yo oralar temiz ya.
Ben radarlıyorum sürekli de.
Scanning the area.
Bence gittiğimiz yönde adam var ya. Bir grup vardır illaki.
Buralarda olur bence de olmalı.
dört üst kat kalmış zaten.
Aa duyduk.
Arkamızdan mı geldi?
Benim olduğum yer.
Şöyle sağlı geldi evet.
Ee, şeyde. N'de tam.
Evet evet bak arkamız sağ mı?
kırk beş on beş arası.
Oğlum kulaklık manyak bir kulaklık ha.
Burada kimse yok ama. Dağın arkasında.
Cave, cave içi mi? Evet cave'in içindeler galiba.
Aynen içeride.
Cave'in arkasındalar.
Dur şimdi. Arkasındalar. Gel şuradan geçelim. Buradan atsam radar gözükür mü bakayım?
Bless me with sight.
Yok gözükmüyor.
Gate açayım istiyorsanız.
Yok gerek yok abi. Onun kaçış için falan kullanalım.
Solumuzdalar.
Hı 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 hı.
Third party hem de
Bastım ulti.
I bathe in the blue.
son gruplara.
Bu önümüzde var. Bastım.
Ha, gördüm.
Gördünüz.
İki down var o tek. Onu yakalayalım. Sen neyim?
Battling the enemy.
Knock.
Geliyor arkamızdan gelecek.
Recharging my shields.
Reload'dayım. Ee, Ferit armor'dayım. Adam tam karşımda.
Eray sen neyim? Tamam ben Eray'leyim. Eray'leyim.
Bayılttım onu.
Arc star sent.
İçeri attım bombayı.
Sent.
Burada. İçeride.
Biri önümde.
Düştü. Geliyor.
Tamam tamam yakınım yakınım abi sana.
Az canı bunun. Benim de canım az.
Attım robotu sana.
Düşeceğim. Düştüm. Burada biri. Markladım.
Ben de düştüm. Fuck.
Adamlar adamlar bize kalın geldi.
And I put it there.
Ulan adamın da canı azdı. Nasıl vuramadım ya? Biri bir anlı ki.
Round three. Beginning ring
Size en mi vurdu?
Ee, Eray abi vurdu galiba ya. Ben de Eray abiye şey robotu attım. Tam kaldırıyordum. Çıktı adam şeymiş. Kırmızı armor vardı. Vurdu beni.
Anlı ki. Kafi mi Apex ya? Bayağı oynadık ha.
Ya kafi bence.
Kafi ya.
Tabii yor. Attım alt F dört.
Bak ya. Ay.
Beyler teşekkür ettim oyun için.